Sesimi duyan var mı?
Burada vuruyor. Bak burada. Oynama. Gitmesin kimse beyler. Bir, iki, üç.
Sesimi duyan var mı?
Buradan bir ses gelmiyor ya.
Sıfır ya. Ben oradan var mı?
Abi çakıl. Abi çakıl. O molozların dökülmesi.
İki, üç. Sesimi duyan var mı? Bir, iki, üç. Sesimi duyan var mı?
Evet, Arapça konuşuyor. Şimdi Arapça bilen birisini getirdik. Elektrikli flex aldık dün. Elektrikli flex'e içeride sıkıştığı yerde demirleri kesip çıkartacağız birazdan.
Sakin, sakin.
Var mı? Şimdi sedyeye koyacağız. Kaldı. Devam et. Hadi.
Maşallah, bravo.
Bravo beyler, bravo.
Abi yükseltilere dikkat. Oraya dikkat edin.
Yavaş yavaş yavaş.
Dallara dikkat edin, yüzüne gelmesin.
Yavaş. Abi ambulans nerede?